Evet, şu an Mustafa Bey ile köklü turist rehberlerinden İstanbul Haliç'te bize arkamızdaki şu güzel binayı tanıtmak istiyor.
Günaydın. Mustafa Noyan Hoca de.
Mustafa Noyan Bey, evet.
E, hoca da hoca da. Yani e, o kadar hocalığımız var artık.
Mustafa Noyan Hoca.
Yani e, kokart numaramız sıfır sıfır yüz yirmi yedi.
Maşallah. Evet hocam, bu bina nedir acaba?
E, şimdi bu bina Bahriye Nezareti'dir. Osmanlı'nın on dokuzuncu asır eserlerinden bir tanesidir. Bildiğiniz gibi on dokuzuncu asırda meşrutiyetle birlikte farklı nezaret binaları yapılmış. Mesela Sultanahmet'te e, At Meydanı'nın iki tarafında gördüğümüz e, ticaret ve ziraat nezareti, e, tapu ve kadastro binası olarak kullanılıp yakın zamanda Ayasofya Müzesi haline getirilmiş olan e, Defteri Hakan Nezareti ki o zamandaki e, Bayındırlık ve Tapu Bakanlığı manasına geliyor ve bir e, eser burası.
Senesi ne zamana işaretleniyor? Tam olarak. Sene olarak ne zamana tarihleniyor?
Duymadım. Onu açıyorsun Wikipedia'ya bakıyorsun kardeş.
Anladım. Peki Mustafa Bey, şu an çok kısa bir zamanda şurada bize e, anlatmak istediğiniz, özellikle Haliç'ten baktığımızda birkaç İstanbul'un eski yedi tepesi var galiba, değil mi?
Ya Haliç'ten baktığımızda Haliç'ten baktığımızda Osmanlı'nın İstanbul'daki mühürünü görüyoruz.
Mesela nereden başlayabiliriz?
Ecdadımız, padişahlarımız her tepeye, her noktaya bir cami-i şerif kondurmuşlar. İlki hemen karşımızdaki ortada duran iki minareli o zarif Fatih Sultan Mehmet Camii. Her ne kadar üçüncü Mustafa zamanında tekrar inşa edilmiş de olsa ismi Veli'ye gitmiş. Fatih Sultan Mehmet'in adına Fatih Camii olmuş. Hemen arkasından Sultan Beyazıt, sadece minarelerin üstü gözüken kulenin arkasında, Beyazıt Kulesi'nin arkasında kalan camisinin ki şu anda İstanbul'daki en eski Selatin Camii'dir. Ayasofya Camii'nden önce padişah hutbeye kılıçla çıkma geleneğini devam ettiren camimiz Camii'dir. Şu anda nasıl imam cuma namazını kılıçla çıkıyorsa Ayasofya'da, o Ayasofya Camii'yi çevirmeden önce en eski Selatin Camii olarak Beyazıt'taki bu camimiz.
Evet.
Ee, bir başka camimiz Gelibolu'da Gazi Süleyman Paşa Camii. Orada da imam cuma hutbesine kılıçla çıkar.
Evet, Gelibolu'da. Ben de şahit olmuştum.
Hemen gelelim buraya. Ee, İkinci Beyazıt'tan sonra Yavuz Sultan Selim.
Yavuz Sultan Selim Camii.
Cami tam bu noktaya yaptırmış. Muhtemelen mimarı eski Sinan. Hani o e, İstanbul'da Haliç'in en Mimar Sinan'dan e, öncedir.
Mimar Sinan yani.
E, evet, evet.
Ya başka bir Sinan daha mı var hocam o zaman?
E, Atik Sinan diye geçer. E, Boğaz'ın en güzel, e, affedersiniz, Haliç'in en güzel gözüktüğü iki nokta var.
Biri Yavuz Sultan Selim Camii yeri.
Diğeri de Süleymaniye Camii.
Yani şu an İdris Bitlisi Tepesi diye bildiğimiz Diyalog Tepesi değil yani.
Yani baba oğul Diyaloti Tepesi'nden Haliç'i sadece bu tarafa görürsün.
Doğru.
Yavuz Sultan Selim ve Süleymaniye'den her iki tarafı görürsün. Haliç'in e, Altın Boynuz ismini alan e, boynuz şeklini görmenin yolu da bu iki noktadan bakmak.
Süleymaniye ya da Yavuz Sultan Selim. Evet.